Lan ne yaptın usta? Anasını satmışsın arabanın. Yemin ediyorum bir dakika. Şaşırdım. Niye şaşırdım? Boyamış aracı. Tamam bak şu an bir bakıyorum. Sisleri tam sisleri değiştirmiş bak. Yine başka sis takmış. Reis anasını satayım beni borca sokacak herhalde. Şuna bak. Dedim hani güzel bir şey yap. Modifikasyonu güzel dursun dedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün efsane bir modla karşınızdayım. Abi adamlar hakkını vermiş. Zaten yapanın arkadaşlar burada plakada adı yazıyor görmüş olduğunuz gibi abi. Ona da buradan saygılar, sevgiler. Modun linkini açıklamada görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten adam hakkını vermiş hocam. Yani görünüş olarak da mükemmel. Kullanacağız, bakacağız nasıl bir şeymiş. Ben Tofaş normalde kullanmam ama şimdi hakkını vereceğim. Bu Tofaş Doğan abi. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yavaştan çıtırından bir başlayalım he. Hocam bizim ev zaten biliyorsunuz klasik her zamanki gibi şurada. Burası bizim ev zaten. Biraz eski meski ama şu pencerelerin yeşilliği beni benden alıyor. O yüzden sıkıntı yok yani. Hatırlarsanız bir önceki bölümde şuradaydı evimiz. Şu sarı ev var ya, orasıydı. Kiraya verdim bunu dayı. Buraya aldım. Duvarlar falan biraz sıkıntılı. İdare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Abi burada da park etme yeri yok galiba. Ücretli var şu ileride bir tane. Dedim ki ücretli sıkıntı. Yani sonuçta Tofaş kullanıyoruz. Bir bütçemiz yok. <laughs> O yüzden ben de buraya park ettim. İnşallah kaldırmazlar. Gerçi yollar biraz dar, bir şey olmaz ama şöyle park ettim hocam. Burada lastik yapmıştım geçen gün. Onun izi kalıyor. Sıkıntı yok. Hocam şöyle göstereyim. İlk önce bir kaputu bir açalım. Size bir motoru göstereyim abi. Oo, yalnız koltuklar, döşemeleri falan gayet güzel hocam. Burada görmüş olduğunuz gibi şey var. Kedinin ismi neydi lan? Harbi unuttum ha. Yorumlara yazarsınız. Koltuklar deri döşeme hocam. Gayet mükemmel. Vitesimiz de var aynı şekilde. Viteste görmüş olduğunuz gibi animasyon harbi diyorum harika. Göstergeler mükemmel hocam zaten görüyorsunuz. Yalnız bu farlar şimşek etkili hocam. Farları harbi diyorum bayıldım. Burada teypimiz var. Bu arada bu teyp çalışıyor. Yani <laughs> birazdan açacağım, göstereceğim zaten. Şuradan bir kaputu açalım hocam. Şöyle bir inelim aşağı. Şöyle bir motoru gösterelim abi. Şimdi görüyorsunuz. Her şey burada hocam. Kaputu üstünde zıplayaraktan kapatacağım. Hadi. Hadi. Sü. Ananı kırıldı galiba ya. Evet, kaput biraz kırıldı arkadaşlar. Çıtır hasarlı olarak da sıkıntı yok. Onu zaten Testo abim halledecek yani. Biliyorsunuz bizim tamirci var arkadaşlar, Testo. Bilmiyorsunuz, ilk kez duydunuz hocam. Şöyle bir kapat kapıyı. Kapanmadı, bir dakika. Eski olunca araba biraz öyle oluyor. Oy, yalnız marşı güzel aldı. Zaten aracımız sıfır değil arkadaşlar. O yüzden birkaç yani altta tampon falan yedi yani, biraz söyleyeyim. Boyası sıfır. Şöyle yavaştan bir çıkalım hocam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ama çok güzel be. Harbi diyorum. Yavaş bağırttırmadan şöyle. Bu arada çıtırından bir egzoz var. Ama çok az anlaşılıyor. Çıtırından var abi. Şöyle bakın, farlar da çok iyi. Harbi diyorum güzel adamlar yapmış. Şöyle buradan bir dönelim hocam.
Hop. Aynen. Olay budur abi. Yavaş yavaş gideceğiz. Böyle ikiye atalım abi. Şöyle bir basalım. Yavaştan. İtalya sokaklarındayız hocam. Yavaştan gideceğiz. Altını sürttük gibi hissettim demin. Şöyle bir duralım burada. Şöyle bir müziği açalım abi. Bak ses arttırabiliyoruz. Şöyle bir açalım. Araba eksi olur. Oo, onu satayım. Hadi bakayım. İyi. Ses sistemi arkadaşlar gayet güzel. Ama tabii ki de kapatacağız. Telif yeriz hocam, sıkıntı. Şimdi Tofaş nasıl layıkıyla sürülür?
Sakin kullanın.
Dördüncü vitesini şöyle 3'e bir takarsın, tamam mı? Sakinliğini korusun. Trafik çok. Trafik sıkıntı. Ben de sıkıntılıyım diyeceksin. Tamam mı? Ananı ya oğlum beynine sokayım ya.
Trollük yapma hadi canım lütfen.
Abi in aşağı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam kaçıyor mu lan sen bir de? Vallahi kaçıyor. Kaçıyor mu? Kaçmasın da. La abi ya. Güzelim arabayı vurduk. Anasını satayım. Şuraya bak ya. Fucking beach, fucking beach. Adam o, tamam. Bu yolları da bu arada ilk kez geliyorum ha. Normalde ben hep otoyoldan giderim. Böyle yollara girmem. Ama merak abi. Yani buradan gitsek daha güzel olabilirmiş şöyle. Doğan'la birlikte güzelden giderim. Bu arada arkadaşlar şey var. Bizim bu Testo Usta var biliyorsunuz. Onun yanına gideceğiz. Bu ön tampon abi sis eklemeyi düşünüyorum. Doğan sisi. Yapabilirsek onu yapacağım abi. O tarafa hep otoyoldan gidiyordum abi. Bu biraz garip olacak benim için. Bilmiyorum. Bakacağız. Yanlamaz mı lan bu? Yok, yanlamıyor. Sıkıntı, yanlamıyor hocam. Oğlum hareket yanlamıyor ya. Yanlasa var ya. Yavaş. Altını sürttük birazcık. Zaten gideceğiz Testo abinin yanına. Sıkıntı yok. Testo abimiz yapar yani her türlü. Çıtırından bir yanlamadık ama ya. Harbi diyorum. Yanlasaydık ortanın içinden geçerdik hocam. Ama seke seke gidiyoruz. Onu da söylemek isterim. Şöyle bir çapraz geçelim hocam. Bu tarz modlar arkadaşlar gerçekten güzel oluyor abi. Böyle eski zaman öyle güzel arabalar öyle. Mesela Fiat Egea falan da yapabiliriz arkadaşlar. İstiyorsanız yorumlara yazın. Oradan da yapabiliriz. Hop. Yalnız güzel girdim araya kardeşim. Abi hiç fark etmiyor. Biz basıyoruz ya. Altını sürttürmeden gidersek hocam gayet mükemmeliz. Gayet mükemmeliz. Şuradan döneceğiz.
Az kaldı zaten. Direkt o sisliğe takacağım abi ben. O sisler mükemmel gözüküyor çünkü burada. Tabi sanayi ortamı abi, bilemezsin ki. Adam işinde gücünde. Şu yukarıdan çıksak. Bu arada hazır gitmişken de şu üstüne zıpladığımız neydi oğlum bu ya? Tampon. Motor kapağını da
Citroen, Citroen, Citroen.
yemin ediyorum delindi ya. Üstüne zıpladık delindi. Böyle bir şey olabilir mi? Çekmiyor. Lan çekmiyor he. Testo usta beni bekle. Geldik. Şöyle burada. Biz buraya park edelim. Dayımın oğlu, tamam mı? Testo usta yan tarafta zaten. O halledecek. Yalnız sisleri yaptı ya bu usta. Harbi diyorum mükemmel görünüyor. Harbi diyorum mükemmel görünüyor. Yavaş aman diyeyim bak. Az kalsın sürttürüyorduk şimdiden. Nazar değecek hocam. Sakinliğimizi koruyalım. Ama ben yerimde duramıyorum. Ne olacak? Ben yerimde duramıyorum hocam. Baksana sanki daha çok hızlandı gibi geldi yani. Abi. At vites. Oy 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 oy. Aman diyeyim usta yanlışlıkla ne yaptın buna? Motor mu ekledin lan sen? Ne yaptın anlamadım ki.
Mehmet Usta senin atacağın yazılımın ta ben.
Şuna bak ananı. Evet arkadaşlar ufak çaplı <laughs> kaza yaşadık. Hemen yine ustanın yanından dönüyoruz. <laughs> Sıkıntı yok. Usta dedi ki kardeşim sen bu arabayı böyle çılgın sürüyorsan git buna jant mant yap, bas araba dedi. Ben de dedim yok olmaz usta, biz sakin adamız falan fıstık ya. Anladın mı? Dedi ki böyle sakinliğine sok git yaptır dedi. Ben de yaptırmaya gidiyorum arkadaşlar yani. Anlaşmalı bir tane yeri varmış. Şimdi oraya gideceğim. Gerçi oradaki usta biraz sıkıntılı ustaymış ama halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz yani. Yeni videolar gelmeye başlıyor çıtırından, haberiniz olsun yani. Bir tane eski bir modu var ama bayağı gerçek. Yani yabancı yapım büyük ihtimalle, bilmiyorum. Ama bayağı gerçekçi. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Hadi abi ya, hadi be. Oy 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 oy. Toz duman ettik be. Aman çarpacağız şimdi birine ya. Yemin ediyorum var ya. Hayır adamlar zaten sıkıntı. Biz de sıkıntılıyız. Hadi aşağı tarafta kaldı bizim yol. Oo dayı sen ne yapıyorsun? Dayı vurdu, arkayı vurdu yalnız bak, lastiği vurdu ben söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bu İstanbul
İstanbul'da da böyle bir trafik. Yani ben var ya anlamış değilim yani.
Onu satayım. Ne yapıyor oğlum? Delirdi ha. Tamponu bıraktı. Vallahi tamponu bıraktı bu. Bakayım bir kadın sürücüymüş. <laughs> Oha oha oha. Dayı ben buradan uzaklaşıyorum. Her an sıkıntıya girebiliriz. Onu satayım. Demin egzozdan alev çıktı mı bu arada? Siz abi yorumlara yazsanıza. Demin patıra patıra etti gibi sanki egzoz. Vallahi ben öyle gördüm arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum.
Vallahi ilk kez öyle bir şey yaşadım. Nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Abi bu sanayi neredeymiş? Anasını satayım bu adam. Bizim bu testo niye buraya getirdi abi bizi ya? He, şehir neredeyse şehir değiştireceğiz arkadaşlar. Çıkışa kadar geldik yani, bu İtalya'nın çıkışına kadar geldik. Sonunda burasıymış arkadaşlar. Yani geldiğimiz yer de kaliteli yer gibi gözüküyor. Vallahi bilmiyorum. Güzel bir şekilde inşallah modifiye eder. Çünkü bayağı uzun zamandır gidiyorum yani. Bayağı yol gidiyorum. Buradan şehre aşağı inebiliriz. Burasının farklı bir şehri var. Şöyle buradan buraya bir girelim hocam. Hadi bakalım. Şöyle buraya koyuyoruz. İnşallah güzel bir şey yapar yani. Bir jant mant bassın abi. Arkadaşlar sıkıntı yok. Usta halletti bir şekilde ama anasını satayım. Benim araba değil bu ya. Lan ne yaptın usta? Anasını satmışsın arabanı. Yemin ediyorum bir dakika. Şaşırdım. Niye şaşırdım? Boyamış aracı. Tamam bak şu an bir bakıyorum. Sisleri tam. Sisleri değiştirmiş bak. Yine başka sis takmış. Reis anasını satayım. Beni borca sokacak herhalde. Şuna bak. Dedim hani güzel bir şey yap. Modifikasyonu güzel dursun dedim. Genç işi. Usta sana bir yazılım yap dedik. Bakalım inşallah güzel bir yazılım yapmıştır. Bilmiyorum. Yazılımı daha bakmadık. Basmış jantlar falan güzel, yazıları da var. Ama bu ne alaka usta, gözünü seveyim. <laughs> Üste bavul yere koymuş ya. Bavul koyma hani şeyler oluyor ya. Kıyafet mıyafet koyun. Onlar olmuş abi. Egzoza bak. Egzozu anasını satayım. Egzoz kafam kadar egzoz koymuş. Antene bak anasını satayım. Antene bir şey demiyorum zaten. Oğlum içini değiştirmiş o da. Yeni arayon takmış. Yeni direksiyon takmış. Anasını bellemiş. Koltuk derilerine kadar arkadaşlar her şeyi yenilemiş abi adam. Dedim hani güzel bir şey yap dedim. Hakkını da vermiş. İnşallah yani <laughs> borcu götümüze sokmaz, sıkıntı olur yani. Usta eyvallah kanka. Vallahi harbi diyorum. Hadi bakalım şöyle bir yavaştan çıkalım hocam. Harbi diyorum sıkıntılı bir arabaya benziyor. Yani Tofaş'ı bu kadar böyle değiştireceğini hiç inanmıyordum ben. Oy. Usta yazılım at dedik, sen anasını böyle.
Mehmet Usta senin atacağın yazılımın ta ben. Sana dedim ki 92 yap, 300 yapmışsın.
Anten sallanıyor. Harbi bayağı hoşuma gitti ama harbi diyorum. Devam et. Devam et abi. Gelen geçeni saplayacağız hocam. Hadi abi, hadi abi. Şöyle şehre doğru gideceğiz arkadaşlar. Orada bir piyasa modumuzu açalım ha. Testo usta demişti ki ben seni öyle bir yere götüreceğim ki yani arabanı tanıyamayacaksın demişti. Harbi diyorum tanımıyorum arabamı. Şuna bak. Oy oy oy. Aman hocam aman. Bu fena yanlıyor. Seke seke yanlıyor. Oğlum normal bir şey değil ha bu. Ne oldu lan? Boruyu kırdık. Altı sürttü, boru kırıldı. Egzoz borusu kırıldı. Ananı yiyeyim ya. Neyse egzoz borusunu da yaptırdık. Çukko çukko gidelim abi şimdi. Altı çok sürtünce demek ki öyle oluyor. İlk kez yaşadım hocam. Bilmiyorum, ilk kez yaşadım. Ben biraz hızlanmak istiyorum ya. Biraz susayım, siz izleyin abi. Hayır hayır yanlama. Gir aradan.
Şöyle devam edelim abi. Yalnız harbi diyorum yapmış yani. Altı sürter buralarda, dikkat edeceğiz. Toyota var. Toyota'ya sana saplayayım mı koçum benim ha? Bas oğlum. Oy oy oy. Seken sekene yemin ediyorum. İçeriden de ayrı bir güzel hocam. Gerçekten adam yapmış yani. Bak bu sollamaları yapamıyordum abi eskiden. Harbi diyorum. Şimdi arabanın içinden geçti usta. Ustayla da yeni tanıştık ha. Tanışır tanışmaz hemen dedi. Ben ayarlayacağım kardeşim. Ananı yiyeyim. Egzoz borusu gitti yine. Bakın hatayı zaten görüyorsunuz. Ananı yiyeyim. Yok gitmiyor. İmkanı yok, gitmiyor arkadaşlar. Kaldık böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Güzel bir video oldu gerçekten. Tofaş Doğan'la ortalığın içinden geçtik hocam. Harbi diyorum ortalığın içinden geçtik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.